Merhaba arkadaşlar, harika bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda yeni bilmeceler geliyor. Ve arkadaşlarımız da yenilenmiş. Bir sürü yeni arkadaşlar var aramıza katılan. Evet, şimdi dilerseniz sorulara geçelim. Daldan dala kırmızı pala. Sizce hangi hayvan? Daldan dala kırmızı pala.
Düşünüyorum.
Sizce?
Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Evet, hemen kullan joker hakkını.
Telefonunu arayacağım.
Evet, telefon joker hakkını kullanacak ara. Aya kullan bakayım, kimi arıyorsun?
Alo. Timsah Dinozor arıyorum.
Dinozor. Evet, seni dinliyoruz.
Alo dinozor. Soruyu tekrardan alabilir miyim?
Tabii ki daldan dala kırmızı pala.
Daldan dala kırmızı pala.
Bilmiyor mu? Aa.
Farklı farklı şeyler söylüyor.
Acaba ne olabilir?
Sincap dedi.
Evet, doğru cevabı bildiniz. Telefon joker hakkıyla kazanan Aya oldu. Diğer sorumuza geçiyoruz. Hazır olun. Arşın ayaklı burma bıyıklı. Arşın ayaklı burma bıyıklı. Bilin bakalım hangi hayvan? Sanki şurada bir tane hayvan var, ona benziyor gibi geldi bana.
Küçük tavşan. Cevap sen vermek istiyorum.
Arşın ayaklı burma bıyıklı.
Evet, ben vereceğim.
Söyle bakalım.
Tabii ki benim, cevap benim diyor.
Harikasın. Evet, tavşan, doğru cevabı bildin. Evet, yeni sorumuz geliyor. Elemeden yoğurur, gün aşırı doğurur. Evet, tekrar soruyorum.
Timsah telefonla, telefonla.
Elemeden yoğurur, gün aşırı doğurur.
Telefonla, telefonla. Timsah telefonla joker hakkım diyor.
Ya hayır hayır, telefon joker hakkı yok bu sefer.
Bitmiş. Bilmiyorsan sus.
Sus.
Tavşan. Büyük tavşan. Büyük tavşan diyor. Tavuk diyor.
Ne diyorsun? Harikasın tavşan, bildin. Sıra yeni sorumuzda. Ay varken uçar, gün varken kaçar. Sence ne olabilir Aya?
Ürktüm bu soruda.
Çok mu zor?
Çünkü ben çok korkuyorum karanlıktan.
Tekrar sorayım mı?
Çünkü yarasa görüyorum onda.
Vay! Daha soru sormadan bildin.
Cevap da yarasa.
Ay varken uçar, gün varken kaçar. Doğru cevabı bildin Aya. Harikasın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.